Sayın Genel Başkanımız Önder Kahveci'nin bir anekdotunu okumuştu. Şöyle yazıyordu. Bütün temsilci arkadaşlarıma talimatımdır. Kesinlikle hiçbir yanlış ve yalanın yanında olmayın. Yalan söyleyerek üye kaydetmeyin diye. Bu söz beni çok etkilemişti. Sayın Genel Başkan'ın bu sözüne istinaden Türk Sağlık Sen'i, Türkiye Kamu Sen'i seçtim. Çok da mutluyum.
Türk Sağlık-Sen olarak biz herkesin yanındayız. Bizim A'mız, B'miz, C'miz yok. Gelsinler, sorunlarını anlatsınlar, bizimle iletişime geçsinler. Biz hiç kimseye sırtımızı dönmüyoruz. Her zaman onların yanındayız. Bizimle beraber olun.
2001 yılında göreve başladığımda benimle ilk temas kuran sendika Türk Sağlık Sen'di. O zamanki vaatleri ve söylemlerin hepsi gerçekleştiği için bugüne kadar da çıkmayı da hiç düşünmedim.
Yalnız olmadığımı hissettim. Hani çünkü sahada birçok konuda kendimizi yalnız hissediyoruz ama burada hiçbir zaman için yalnız olmadığımı anladım ve bir kez daha iyi ki Türk Sağlık-Sen dedim.
İlk buluşmam. Eğitim olarak gayet yeterli buldum. Birlik beraberliği öğrendim. Arkadaşlarla tanıştım, kaynaştım.
Türk Sağlık-Sen köklü bir sendikadır. Bugüne kadar hiçbir şekilde ne terörizmle ne başka bir şekilde yolsuzlukla herhangi bir sorunla adı dahi geçmemiş bir sendikadır. Doğru, dürüst ve dik duran bir sendika olduğu için ben bu sendikada yer aldım. Hatta çekirdekten beri babamdan, amcamdan, dedemden beridir biz bu sendikadayız ve bu sendikada olmaktan da gurur duyuyorum.